Günaydın herkese. Eteğim uçuyor bir yandan da. Şimdi bugün sabah bir pazar günü. Sabah bütün gün evle ilgilendim. Her yeri düzenledik, temizledik. Şimdi de Laliş'i yıkıyoruz. Yani yıkıyoruz. <laughs> Yıkamaya götürüyoruz. O da burada. Hiçbir şeyin farkında olmadan <laughs> hızlıca gidiyor bakalım. Ama yıkanacak şimdi. Benim çocuğum grileşmişti ya. Şimdi bembeyaz olacak.
I'm just trying to get something spooky I do for you.
Uy,
Arkadaşlar bu beni gene çekiyor. Hiç de bir iş yaptığı yok. Bütün işleri babam yapıyor. Canım babam. Oo, çekilin. Gördüğünüz gibi kendisi sadece böyle kamerayla çekiyor. O derken uykum geldi. Babacığım bana masaj yapıyor. O kulaklarım. Yalnız çok şekilli yapma. Gerçekten kuzu gibi bir şeye dönüştüm. Birazcık babamı öpeyim. Canım babam benim, canım babam. Biraz sizi yakalamışken sohbet edelim bari. Çünkü canım sıkılıyor. Öncelikle umarım sokaktaki arkadaşlara iyi bakıyorsunuzdur. Çünkü herkes benim gibi şanslı değil. Şu an cümleleri toparlayamadım çünkü sürekli bir su geliyor başıma ve pek hoşlanmıyorum. Çekilin, çekilin, çekilin.
Herkese merhaba. Size sabahtan beri merhaba diyemedim. Çünkü o kadar çok fazla iş hallettim ki ev işleri, çamaşır işte. Gördünüz zaten. Şimdi de Lala'yı çıkardım. Ondan sonra şimdi Kiko'yu çıkarmaya gideceğim. Çünkü uzun bir süredir size şuraya koyayım. Bir sohbet edelim istiyorum çünkü. Kiko'yu çıkarmaya gideceğim. Çünkü uzun süredir Kiko annemi çok fazla yormaya başladı ve eğitimi de böyle güzel gitmemeye başladı. O yüzden artık en azından gidebildiğim sürece böyle iş yoğunluğum artmadan önce artık Kiko'yu ben çıkarmaya başladım. Tabii ki bu da günümü <laughs> köpekler, işte Kiko, Lala ve sonra arta kalan zamanlarda benim yapacağım işler olarak bölünmeye başladı. Zorlanıyor muyum? Evet zorlanıyorum ama yapmamız gereken bir şey. Neyse o ayrı bir konu. Şimdi Kiko'yu çıkaracağım. Lala'yı çıkardım. Onun işi bitti. Akşam sadece parka götürmem kaldı. Saat 9'da. Şu an saat 5. Yarım saat sonra çıkıp anneme geçeceğim. Bu arada hazırlandım. Şöyle. <laughs> Niye hazırlandım onu da söyleyeyim. Çünkü bugün toplantımız var. Daha önceden de söylediğim gibi dans okulu açma hayalimize doğru adım adım <laughs> yaklaşıyoruz. Böyle evrak işleri, işte hesap kitap işleriyle uğraşıyoruz iş partnerimle beraber. O yüzden de bugün bir toplantı yapacağız ve birçok şeyi de halletmeyi umut ediyorum. <laughs> Şöyle inşallah yani hallederiz. Gerçekten çok fazla iş var. Eğlenceli yapması ama bir o kadar da zorlayıcı. Bu arada ben turuncu gözüküyorum. Biraz bronzer'ı fazla kaçırmışım galiba. <laughs> Her zamanki gibi Ceren makyaj yapamıyor. Neyse. Bu şekilde işte 7'de buluşacağız. O yüzden Kikoş'u çıkaracağım. Tekrar eve geleceğim.
Pardon, eve gelmeyeceğim. Toplantıya gideceğim. Toplantıdan sonra eve gelip Lala'yı parka götüreceğim. Onu <laughs> eve bırakacağım. Daha sonra Kiko'yu çıkaracağım ve artık böyle kendimi yatağa atarım diye düşünüyorum. Neyse, biliyorum hepimizin ayrı ayrı sorumlulukları var. Hepimizin bakması gereken, ilgilenmesi gereken kişiler, canlar ya da kendimiz ya da işimiz neyse bilmiyorum. Yani hepimizin yorucu bir hayat düzeni var. Bundan eminim. Ama bunlar da bizim sorumluluklarımız. O yüzden derin bir nefes alıp böyle bunlar da benim <laughs> sorumluluklarım deyip böyle tıkır tıkır yapmaya başlayacağız. Yorucu olduğu zaman kendime bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Bu da benim hayat seçimlerim ve hayat tercihlerim. Tabii ki daha önce hani köpeğim olmasaydı daha kolay bir hayatım olabilir miydi? Olabilirdi ama onlar benim conconlarım. <laughs> Onlarla mutluyum ve tabii ki de bakacağım yani. O yüzden sorumluluklardan, özellikle belli bir yaştan sonra sorumluluklardan kaçsanız bile hayat bir şekilde size sorumluluk ekliyor. Bu köpek olur, bebek olur. Allah korusun başka şeyler olmasın. Tek hani sağlıkla ilgili birine bakmakla yükümlü olmak daha zor bir şey. Mesela aklıma hep daha zor sorumlulukları getirip diyorum ki yani ne var? Bunlar da köpekler ve köpeğe bakmak eğlenceli ve tatlış bir şey. Zor mu? Zor. Ama yani hayat sorumluluğu önemli olan sağlık olsun deyip kendim böyle yorulduğum zaman kendime bunu hatırlatıyorum. Öyle. Yani bütün aile benden bebek beklerken <laughs> ben köpeklerden başka hiçbir şey zaman bulamıyorum. <laughs> İnanın bulamıyorum. Hep de videolarımda söylüyorum zaten yani Allah gerçekten annelere güç kuvvet versin. Hangi yaşta evladınız olursa olsun kendinizden önce bir öncelik sırasındaki herhangi bir insan <laughs> gerçekten çok zorlu olabiliyor. O yüzden annelik kısmı birazcık böyle ötelendi gibi bir şey oldu benim için. Özellikle bu dans konusu açma fikrinden sonra çok zamanım ve enerjim olacağına inanmıyorum. Ama ileride mutlaka böyle işleri yoluna koyunca, kariyerle ilgili böyle artık bir şeyleri oturtturduğum zaman düşünebilirim. O zaman da yaşım <laughs> kaç olacak onu da bilmiyorum. Neyse, niye böyle konulara girdim bilmiyorum. Çünkü çok günlük hayatımda düşündüm böyle sürekli hani bir şey yaparken aa çocuğum olsaydı işte nasıl yetişecektim, ne yapacaktım gibi böyle ara sıra geliyor günlük zamanlarımda. Sanırım böyle içimi dökesim geldi size durup dururken. Neyse. <laughs> Şimdi ben şu çantamı bir hazırlayayım. Ondan sonra gidelim. Çantamı da şeye koymuşum. Bir dakika, çantamı alıp geliyorum.
Evet, normalde ben günlük hep şu çantayı kullanıyorum. Böyle geniş, büyük ve yumuşacık. Bugün böyle içine toplantı ile ilgili böyle bir şeyler koyacağım için bu uzun çantayı almayı düşünüyorum. İçinde şöyle neler koyalım? Cüzdan çok önemli bir şey. Bakayım her şeyim içinde mi? Evet. Bu da böyle bozuk para cüzdanı bu arada. Bakın burada kim var? Bakın. Kim bu? <laughs> Kiko ya. Bu fotoğraf da Kiko'nun pasaportu için çekilen İzmir'deki fotoğrafı. Ve nerede çekildi biliyor musunuz? Tam Kiko'ya özgü bir yerde, simitçide. Çünkü annemler her sabah simit yemeye gidiyorlardı ve Kiko da simit yiyordu annemle beraber. O yüzden de <laughs> oradan annem yardım istemiş. Hani fotoğrafını çekemiyorum, hiç durmuyor, yardım edin diye. Ve Kiko'yu simitle kandırıp pasaportu için böyle vesikalık fotoğrafını çektirebilmişti yani. Bu da Kiko'nun <laughs> hayat tarzı. Gözlük alayım diyorum çünkü çok şey olacak. Sıcak hava. Biraz önce Lala'yı çıkardım. Yanıyordu etraf. Bu olur mu? Bilmiyorum. Pek uyumadı gibi de sanki. Neyse, bu bir gözlüğe bir bakacağım şimdi. Ondan sonra annemlerin anahtarı. Şu küpe çıktı bir tane. Onu yerine koyayım. Başka başka burada bir sürü bozuk paralar. Onları bir düzenleyeyim. Şu çöp ve şu da çöp. Tamam, buradan alacağım başka bir şey yok. Şimdi güneş gözlüğü seçeceğim kendime. Güneş gözlüğü de bakalım. Güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü olarak da şu siyahı alabilirim. Belki daha uygun olabilir. Bakayım. Yani hadi bir de bunu alayım. Uzun zamandır bu gözlüğü kullanmıyordum. Bunu geri götürüyoruz.
Tamam. Şöyle bir kere daha parfüm sıkacağım. Güneş gözlüğü. Ve bu kadar. Çantamız hazır. Hadi bakalım çıkalım. Şimdi önceki koşa gidiyoruz. Ondan sonra da toplantıya. Geldik. Hava çok sıcak. Size anlatamam. Gerçekten çok sıcak hava. Yanıyoruz. Ne haber ya?
Ne yapayım ya? Gene gelmişsin. Evin yokmuş gibi sürekli buradasın. Eğitimde eğitim diye tutturuyorsun. Sinirlerimi bozuyorsun ya.
Ha, Kemin de düşürdü. Kemin de düşürdü.
Ay şu şekle bak ne tatlı duruyor.
Kemin de düşürdü bu. Ve düşürdüğü için almıyor. Evet. Zaten iki adımlık yol Kiko senin için.
Asla almaz. Tembel ya.
<laughs> Bak. Tamam hadi ben alayım. Tembel bir evlattır bu. Bakın hareketi. Bu nasıl bir oturma şekli ya? Hiçbir yere sığmıyor ya. Gel otur şuraya.
Sizi ben çekeyim sizi.
<laughs>
Gel biraz şey yapalım.
Kikoş.
Bak bak tam şakalaşmış. Ver ayarla da üstünü batırma.
Çepik bak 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 görüyor musun?
Ay kalk Ceren.
Bak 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 görüyor musun?
Ay kalk Ceren üstü.
Bak gördün mü nasıl itiyor beni? Lan lan ablana saygın da yok senin bu kanguru ayaklarına. Aç göbeğini seveceğim. Aç göbeğini. Hiç. Hiç. Aç göbeğini. Aç göbeğini. Aç göbeğini. Bu ne?
Kemiği al bakalım elin ağzına ne yapacak? Kemiği al.
Şey parçalar beni.
Yok yok bir şey var. Ver onu de. Şşt, ne yapıyorsun?
Pati ver. Pati ver. Aferin sana muy bien Kikocuğum. Bebek bu bebek. Bu bir bebek.
Bir de öpsün seni söyle de.
Öp beni. Kiko besito.
Besito dedi.
Besito. Muy bien. Muy bien.
Ay bir daha yapsana çok yakıştı.
Çünkü bu bir bebek.
Hadi söyle bir daha başa al Ceren.
Kiko, besito. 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 Muy
Ana şey arıyor. Çağlayan arıyor da.
Tamam.
Demin ki bakışı ne güzeldi, beni dinliyordu. Nasıl oluyor ya bu?
Bastı basmama rağmen. Bir daha da bakayım.
Nasıl diyeyim, yatıyordu ne güzel. Kiko? Kiko? Sinek mi yakalıyorsun? Yok kız, o dinler yakalıyor bence.
Kiko. Kiko.
Sinek nerede sinek? Ha? Yok kızım kaç.